Dünyayı kasıp kavuran koronavirüs salgınından dolayı hepimiz kendimizi evlerimizde izole etmek zorunda kaldık. Biz de bu süreçte evde canınızın sıkılmaması için değişik içerikler çıkarmaya gayret gösteriyoruz. Dünya üzerinde yüz seksen binden fazla insana hayatını kaybettiren bu lanet virüs insan ayrımı yapmıyor. Bu hastalığa yakalanıp hayatını kaybedenlerden biri de eski Real Madrid Başkanı Lorenzo Sanz. yirmi altı Kasım bin dokuz yüz doksan beşte Ramon Mendoza'nın yerine Real Madrid'in başkanlık koltuğuna oturan Lorenzo Sanz, tüm dünyada etkili olan koronaya yakalandı ve hastalığını yenemeyerek hayatını kaybetti. Sanz takıma iki Şampiyonlar Ligi kazandırırken yaklaşık beş yıllık başkanlık döneminde önemli isimleri kadrosuna kattı. Biz de bu isimlerden bir on bir hazırladık. Herkese iyi seyirler. Kadromuzu saymaya kaleden başlıyoruz. Bodo Illgner, Almanya'nın bin dokuz yüz doksan Dünya Kupası'nı kazanan kadrosunun kalecisiydi. Euro seksen sekiz, Euro doksan iki ve bin dokuz yüz doksan dört Dünya Kupası'nda da kadrodaydı. Altyapısından yetiştiği Köln'den bin dokuz yüz doksan altı yazında Real Madrid'e transfer olan Illgner, son iki sezonunda yedeklikten kurtulamadı. beş sezon takımda kaldı, iki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu gördü ve Real Madrid'den sonra başka bir takımda oynamadı. Bu kez üç dört üç taktiğiyle dizdik kadromuzu. Üçlü defansın ilk ismi Michel Salgado. Michel Salgado, Lorenzo Sanz'ın ailesinden. Kızı Malula ile evlenen Salgado, Sanz'ın damadı. Belki de bu ölüme en çok üzülenlerden. bin dokuz yüz doksan dokuz yazında Celta Vigo'dan altı milyon avro bonservis bedeliyle Real Madrid'e transfer oldu. İspanyol sağ bek on yıl takımda kaldı. Son üç sezonda yedek olarak geçirse de dört La Liga, üç İspanya Süper Kupası, iki Şampiyonlar Ligi, bir UEFA Süper Kupası ve bir kıtalar arası şampiyonluğu gördü. Savunmamızın ikinci ismi ise Ivan Helguera. Ivan Helguera'nın ilk yılları pek başarılı geçmedi. Az süre aldığı dönemlerden sonra Espanyol forması ile kendini gösteren Helguera bir sezonda Real Madrid'in kendisini transfer etmesini sağladı. Takımda sekiz sezon kalırken üç La Liga, iki Şampiyonlar Ligi, bir İspanya Süper Kupası, bir Kıtalar Arası Kupası ve bir UEFA Süper Kupası şampiyonlukları gördü. Savunma hattının son ismi yolu ülkemizden geçmiş birisi. Sol bek mevkinin yıllarca bir numaralı ismi olan Roberto Carlos. Roberto Carlos Inter'den transfer edildi. Sol bek olmasına rağmen sol kanatta oynamak istemediği için İtalyan takımından ayrılan Brezilyalı, Real Madrid forması altında dünyanın en iyi sol bekine döndü. on bir sezon Real Madrid formasını giydikten sonra Fenerbahçe'ye transfer olan Roberto Carlos, Sivasspor ile Akhisarspor'da da teknik direktörlük yaptı.
Şimdi de sıra geldi orta saha dörtlüsünün sağ tarafına koyduğumuz isme. Clarence Seedorf. Clarence Seedorf üç farklı takımla Şampiyonlar Ligi'ni kazanan tek futbolcu olma özelliğini hala koruyor. Hollandalı Ajax'tan sonra üç buçuk sezon geçirdiği Real Madrid'de bu başarıya imza attı. Sampdoria'dan transfer edilen Seedorf Real Madrid'den Inter'e, bu takımdan da Milan'a transfer oldu. Futbolu Brezilya'nın Botafogo takımında noktaladı. Orta sahanın merkezindeki ilk ismimiz Christian Karembeu. Christian Karembeu aynı yıl içerisinde hem Şampiyonlar Ligi'ni hem de Dünya Kupası'nı kazanan ender futbolculardan biri. Fransız futbolcu her iki başarıda da yedekti ama iyi bir yedekti. Hep tercih edilen bir isimdi. üç sezon takımda kaldı. Middlesbrough, Olympiakos, Servette ve Bastia takımlarının formalarını da giyip futbolu bıraktı. Karembeu'nun partneri olarak ise zamanında ülkemizde de forma giymiş olan Geremi'yi tercih ettik. Nijtap Geremi, Gençler Birliği'nin efsane başkanı İlhan Cavcav'ın Afrika'dan bulup getirdiği ve yıldız olarak sattığı isimlerden en önemlisi. Gençler Birliği'nden Real Madrid'e transfer olan Geremi, üç sezonda iki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu gördü. Son sezonunda Middlesbrough'a kiralandı. Chelsea'de dört, Newcastle United'da iki sezon geçirdi. Kısa bir dönem Ankaragücü'nde de oynadı. Orta sahanın sol tarafına yerleştirdiğimiz futbolcu ise Steve McManaman. Futbola Liverpool altyapısında başlayan Steve McManaman dokuz sezon as kadroda yer aldı. bin dokuz yüz doksan dokuzda Real Madrid'e transfer oldu. Takımda dört sezon kaldı. iki La Liga, iki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu gördü. Genel olarak McManaman da yedekti ama faydalı bir yedekti. Real Madrid'den ayrıldıktan sonra Manchester City'ye imza attı. iki sezon sonra futbolu bıraktı. Ve geldik hücum hattına. Klasik üç dört üçten farklı olarak hücum hattında üç santrafor seçtik. Bunlardan ilki Mijatovic. Predrag Mijatovic, Yugoslavya'nın son döneminde yetişen en önemli futbolculardan biriydi. bin dokuz yüz doksan altı yazında Valencia'dan transfer edildi. Lorenzo Sanz'ın ilk transferlerindendi. Takımda üç sezon kaldı. La Liga, İspanya Süper Kupası, Şampiyonlar Ligi ve kıtalar arası kupalarını birer kez kazandı. Real Madrid'den ayrılıp Fiorentina'ya transfer oldu. Sıradaki ismimiz bir dönemin kalburüstü forvetlerinden Morientes. Fernando Morientes Real Madrid'in en önemli oyuncularından biriydi. Raul ile yakaladığı uyum tavan yapmıştı. Ancak Lorenzo Sanz'dan sonra başkanlığa gelen Florentino Perez'in uyguladığı transfer politikası sonrası yedek kaldı. yedi sezon Real Madrid'de kalan Morientes üç Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunun yanı sıra iki La Liga, bir İspanya Süper Kupası ve iki kıtalar arası şampiyonluk kazandı.
Kadromuzun son isminin de yolu bir zamanlar ülkemize düşmüştü. Nicolas Anelka henüz yirmi yaşındayken Real Madrid'e transfer oldu. Belki de bu genç yaşından dolayı pek verimli olamadı. Bir sezon takımda kalan Fransız otuz bir maçta yedi gol kaydetti. Takımda elde ettiği tek şampiyonluk Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuydu. Anelka takımdan ayrıldıktan sonra dünyanın en önemli takımlarında başarıyla forma giydi. Bir buçuk sezon da ülkemizde futbol hayatını sürdürüp Fenerbahçe forması giydi. Dünyanın en büyük kulüplerinden biri olan Real Madrid'in eski başkanlarından Lorenzo Sanz, tüm dünyayı etkisi altına alan yeni tip koronavirüse yakalanıp hayatını kaybedenlerden. Yaklaşık beş yıl süren başkanlık döneminde Eflatun Beyazlı ekibin kadrosunu çeşitli yıldızlarla güçlendirdi. Biz de o transferlerden kurulu bir on bir derledik. Umarım beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Beğendiyseniz like butonunu transfer edebilir, diğer videolarımızı takip etmek isterseniz abone olabilirsiniz. Takip etmek istemezseniz bile abone olun. Bedava çünkü. Biz tezgahı bir sonraki videoya kadar kapatıyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Unutmayın ki Ofsayt taktiğinin modası asla geçmez.